Bulmuyoruz. Sayın Biden önce Ermenilerle olan bu tarihi gayet iyi öğrenmesi lazım.
Yok, kuşa bakma.
Gayet iyi bilmesi lazım.
Kuş arkadaş.
Bunları bilmeden kalkıp da Türkiye'ye meydan okumaya kalkmasını bizim bağışlamamız mümkün değil.
Evet, kuş arkadaş. Ne oldu? Sen bebek mi oldun? Hı? Hı?
BDP Ermeni iddialarının bayraktarlığına soyunarak adeta ısrarla bu ülkenin partisi olmak istemediğini söylemektedir.
Bu oyuncak benim. Benim oyuncağım. Bırak benim oyuncağımı. Bırak. Sen bebek değilsin.
Evet, biz de doğrusu bunları bu parlamentonun bir mensubu olmaya yakıştıramıyoruz.
Evet. Bırak benim oyuncağımı. Bırak. Beni ısır. Ver oyuncağımı.
Türkiye Büyük Millet Meclisimizin bu alçaklığın hesabını müsebbibinden soracağına ve gereğini mutlaka yapacağına inanıyorum.
Sen niye oyuncağa sarılıyorsun? Hı? Hı?
CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun 23 Nisan'da ziyaret ettiği evde elektriğin kesik olmadığına dair yapılan paylaşım siyasette geniş yankı AK Parti'den tiyatral yaklaşımlara gerek yok tepkisi gelirken İYİ Parti ve CHP'den açıklamalar geldi.
Hı? Hı? Tırnağını batırma bana. Ben sana tırnak batırmıyorum. Bırak beni. Sen tekir kedisin. Yaramaz bir tekir kedisin sen. Yaramaz.
Değerli izleyenler,
Sonra ne olmuş?
Hem kaymakamlık hem dağıtım firması 23 Aralık'ın elektriğin kapalı olmadığı ifade ettiler.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Bu tarz samimiyetsiz yaklaşımlara, tiyatral örneklere gerek olmadığı kanaatindeyim.
<laughs>
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun 4 aydır elektriklerin kesik olduğu iddiasıyla ziyaret ettiği evin elektriklerinin kesik
Mistika.